Herkese merhaba. Bugün hastalığımın e, ikinci günü. Yani benim için ikinci günü ama e, testten itibaren üçüncü günün içindeyim. E, aşılı olup da hani hastalığın seyriyle alakalı yine size bilgilendirme yapmak istiyorum. E, ateş e, gece on birden sonra vardı ama sabah kalktım e, beş altı gibi hiçbir şey kalmamıştı. Birden ateş gidivermişti. Yani bu otuz yedi dereceye kadar indi. Ee, onunla birlikte ama, e, ateş hafif de olsa şu anda da var. Ama öksürük, gıcık tarzında öksürük oluyor. <coughs> Bu böyle kriz gibi peş peşe geliyor. Bunun dışında burun akıntısı, hapşurma, baş ağrısı, boğazda böyle hani şey gözü böyle boğazınızda böyle bir batma hissi, gözlerinizde sanki dışarıdan biri bastırıyormuşçasına bir basınç, kulaklarınızda baskı, kafanızda bulanıklık, böyle odaklanamama, yani uykuya dalmada zorluklar hala devam ediyor. Ee, ben hala, e, bakan, hala bakanlığın vermiş olduğu, e, ilaca başlayamadım. Çünkü bazı sağlık problemlerim var. Bunların testleri sürüyor. Ee, bunlardan sonra ancak ilaçlar benim için uygunsa kullanabileceğim. Yoksa artık, e, doktorlar karar verecek ne yapacağımla alakalı. E, bununla alakalı bugün hastaneye başvurdum. Testlerim devam ediyor. Onun dışında, e, ateşin gitmesi ikinci günde, e, gerçekten aşının başarısı olduğunu düşünüyorum. E, ilaç kullanmadığım halde. Ancak hani beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, ben ilk gün ateşimin çok çıktığı ilk gün, e, hani hiçbir şeyi canım istemedi ama çok zorladım kendimi. Ancak şu iki günde öyle bir hani açlık çekiyorsunuz ki doyduğunuzu hissetmiyorsunuz. Yani doyma algınız tamamen sıfırlanmış oluyor. Habire yiyorsunuz. Başkalarında nasıl oldu bilmiyorum ama ben, e, yani kurt gibi açım dersiniz ya, aynen kurt gibi açım. Yiyorum, iki saat sonra bir daha acıkıyorum. Yiyorum, iki saat sonra bir daha acıkıyorum ve sabah beşte açlıktan öleceğimi zannettim. Elim ayağım titredi. E, çok kötü oldum gerçekten. E, yani süreç böyle. Bugün, e, hani aynı zamanda dokuzda ateş düştükten sonra çok ciddi bir şekilde terlemeye başladım yani bununla birlikte. Merak ettim, nabzımı ölçtüm. Ben bunun görüntüsünü de ekleyeceğim size. Nabzım yüzlere yaklaşmıştı. Yüz geçtiği de oluyordu. Ya sanki hafif tempolu bir spora başlamıştım. Ya da bir yürüyüş yapıyordum böyle. Yani peş peşe tişört değiştirmeye başladım. on bir oldu, on iki oldu. Yani hiç nabzımın, e, temposu düşmedi. Yani üç dört saat boyunca böyle yüksek tempolu kalp atışım oldu.
Nefes problemi yaşamadım. Yaşamıyorum. Nefes güçlüğü çekmedim. Hastaneye gittim. Gittiğimde orada da oksijen seviyemi ölçtürdüm. Çok iyi çıktı, çok şükür. Yani şimdilik böyle. Bugün gayet iyi. Buna şükür diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.